Kur'an harfleriyle Risale yazıyoruz. Osmanlıca okuyamıyoruz. Ne yazdığımızdan biliyoruz. Yazdığımızda bilmiyor. Ne yazdığımızda bilmiyoruz. Gölge yazı olduğu için sıkıntı yaşamıyoruz. Lakin sevaptan mahrum kalır mıyız? Daireye destekten mahrum kalır mıyız? Ben sana bir misal vereyim. Sen düşmanla harp ederken sana hazır getiriyorlar. Diyorlar ki bu güdümlü mermiyi topun ağzına koy. Tetiğe bas, hizanı al, hesabını yap, tetiğe bas, gönder. Sen o bombanın nesini biliyorsun? Bombaya ait ne biliyorsun yani? Hiçbir şey bilmiyorsun. Senin vazifen onu ağzına koyup atmak. Senin vazifen Kur'an hattıyla yazı yazmak. O Kur'an hattı gider yerini bulur. Merak etme. O güdümlü mermiden de daha fazla iş yapar. Hiç bunda şüphen olmasın. Onun için sen verilen emri yap. Öğrenmeye çalış. Anlamaya çalış. Orayı kapatma. Ama anlamıyorum diye yazıyı bırakma.